Evet, buyurun.
Ya, sağ olun. Efendim şimdi bakın bizim bir miras işimiz vardı da ama işte nasılsa evrakta bir eksik kalmış. E bu eksik kalınca para da duyuna kalıyormuş. E sonra bugün de son gün. Ya,
Memur bey, ayrılmayın lütfen.
e, ben, e, şimdi ben de deminden beri sizi aratıyorum yani arıyorum devamlı olarak.
Burada bulunun.
En sonunda işte bir numara almam lazımdı. O numarayı da İ- İbrahim Bey verecekmiş. E, sonra zat işlerinde Mazhar Bey var dediler. Ben...
Sen ne anlatıyorsun be adam?
Geldi mi? Ama sonra öğrendim ki Mazhar Bey geçen sene ölmüş. Başınız sağ olsun. Eh, ecel ne yapalım? Demek...
Götürün rica ederim.
Eh, bir dakika.
Hadi gel bakalım şöyle, gel.
Selam Bey sizin yanınızdaymış. E, onun da yanında muhasebe şefi. Tamam mı? Ben şimdi o muhasebe şefini de göreceğim. Onun da imzasını alacağım. Ondan sonra siz de en son imzayı atıp da...
Çıksana be adam.
Ay şimdi bana ben Ayten Hanım var beni Ayten Hanım bana dedi ki Ayten Hanım beni yukarı çağırdı.
Gel, gel ben seni... Ben Ayten Hanım'a götüreceğim seni. Gel, gel kardeşim, gel. Bırak şimdi.
Ben çıktım yukarı kadar çıktım.
Gel, bak seni nereye götüreceğim?
Ayten Hanım'a.
Gel.
Dedim ki Ayten Hanım. Ben İndirin beni. Ben gel gel bana indir beni burada. Ayten Hanım'ı göreceğim. Ayten Hanım'ı bırak ya ben deli değilim. Niye bağırıyorsun ben? Ayten Hanım'ı göreceğim. Yukarı katta diyor. Ayten Hanım'a git.
Ay ben o Ayten Hanım'ın.
Ben de o Ayten Hanım'ın. Ben de o Ayten. Tamam o ikinci kat tanışma. Ben, ben deli değilim doktor bey. Va va vallahi deli değilim. Nüfusum yok o kadar ben ya ben deli falan değilim. Ben, bir kere ben yaşamıyorum ki deli olayım. Bir öl, ölmüşüm ben ölmüşüm ölmüşüm ben ölmüşüm hem bir defa da değil. İki defa ölmüşüm doktor bey. Vallahi iki kere ölmüşüm bak. Şu Çanakkale'de ölmüşüm bir, Dersim'de ölmüşüm iki. Ya ölmüşüm diyorum bana niye şey yapıyorsun? Au! Hadi çıkarın artık şu üstümdekini. Aşı da yaptınız zaten. Bırakın gideyim. Aslında şeydim ben. Şey... Doktor bey, aman doktor, canım doktor, Allah rızası için doktor bey, altı ay oldu, bırakın ben gideyim artık.
Oğlum akıllısın biliyoruz, hasta değilsin ama ben de deli değilim.
He?
Seni nasıl bırakırım? Nüfusun yok ya.
Peki ben ömür boyunca burada mı kalacağım?
Doğru ya. Sen hep burada mı kalacaksın? Başıma bela mısın?
Yok.
Git oğlum git!
Ha? <laughs>
Dur. Nereye?
E, git dedin ya doktor bey.
Öyle değil. Sen kaç. Kaçarsan ne olur?
Ne olur doktor bey?
Ne olacak? Nüfusun yok.
Ya.
Kim olduğun belli değil.
He.
E kaçan kim? Biz kimi polise bildireceğiz? Hiç kimseyi.
Öyle ya, ben yaşamıyorum ki.
Kaç oğlum kaç, bu gece kaç. Ama ilk işin kendine bir nüfus kağıdı çıkarmak olsun.
Ha, sağ olasın doktor.
Buyur Recep emmi. Başlık taksidin.
Başlık lüzum etmiyor artık.
Anlamadım.
Sen burada yokken kaydın geldi nüfustan.
Ölüye nikah düşmezmiş, öyle diyorlar.
Hayda.
Hem kıza başka bir talip daha çıktı.
Etme Recep emmi.
Gayet bir varidatlı talip.
Dur be Recep, üzme çocuğu. Bekle de bir çare düşünsün bari.
Bu işin çaresi ikidir Sadık. Ya nüfusunu çıkartacak ya da Ayşe'yi aklından çıkartacak.
Hiç Ayşe'yi aklımdan çıkarttırmayayım Recep emmi dedim. Nüfus çıkartırım elbet dedim. Üç ay müddet verdi.
Nasıl çıkartacağım?
E, mahkemeye başvuracağım, avukat tutacağım. Hem nüfus çıkartacağım, hem de babamın mirasını alacağım. Hem de seni alacağım.
Ha?
Buyurun hazine avukatı.
Hı? Merhum Reşit'in oğlu olduğunu iddia eden, onun tek mirasçı olarak karşımıza çıkan bu şahsın her şeyden evvel önce yaşamakta olduğu hukuken ve resmen sabit değilken
Söz Yaşar Yaşamaz müdafiinin.
Efendim, e, hayatta olduğunu ve yaşamakta bulunduğunu şu anda hepinizin ve bizzat sayın hazine avukatının da görmekte bulunduğu ve şu anda sağ salim huzurunuzda bulunan müvekkilim, evet, bir ölünün vergi ödediği görülmüş müdür? Muhterem heyet hakime, sizlere soruyorum, bir ölünün vergi ödediği görülmüş müdür hiç?
mahkeme huzurunda ancak resmi belgeler geçerlidir. Biz Yaşar adlı bu şahsın Çanakkale Savaşları sırasında öldüğünü biliyoruz. İşte bu yüzden bütün mirasın devlet hazinesine intikali için nüfus müdürlüğünden aldığımız resmi belgeyi
Yeter, safsata bunlar! Bir kimse resmi kayıtlardaki bir hata yüzünden nasıl olur da ölmüş diye iddia edilebilir? İşte, sağ salim burada. Bakın, görün, buyurun, tutun, elleyin. Yaşıyor bu Yaşar, yaşıyor!
yaşıyor mu?
Abes!
Emval ve nukut.
Menkul!
Hak!
Hukuk!
Tahakkuk! Hakuk! Hukuk!
Karar. Gereği düşünüldü. Davacı tarafının gerekli belgeleri mahkemeye sunması, nüfus müdürlüğünden ve askerlik şubesinden gerekli belgelerin getirilmesine ve duruşmanın...
Hayda. Ayşe kız. Yarın gidiyorum İstanbul'a.
Gitme kurbanın olam.
Kaçar mısın benimle kız?
He ya, kaçarım ya. Hele bir iş tut, sonra. Sözümdür, beklerim.
Babam bekletmez ki seni.
Olsun, ben de çeyiz bitmedi deyip safsaklarım.
Ayşe, baban çığırıyor kız.
Başım üstüne anam, tezberi vardım. Beklerim ya, tut işini, emme üç ay.
Tutarım ya. Seni de kuş gibi uçurturum.
Deyişlerin çok şirin, içim kabarıyor torpak gibi.
Ben de aynı. Senin gibi kız. Canım benim be.
Ne? Ya bırak, ne bırak gayrı!
Bırak dur şimdi.
Git lan!
Aman be. Ay.
Ayıp değil mi sana?
Aman be.
Ben öyle mi dedim zampara?
Hayda.
İhmallık etme gayrı sözümdür.
Ah.
Emme hepi topu üç aydır sözüm.